Y T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Boğaz'ın incisi Tüpraş Stadyumu'ndan herkese merhaba. Bu keyifli futbol mücadelesinin heyecanını hep beraber yaşayacağız.
Yıldızlar konuk takım Gaziantep ve altmış
Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Beşiktaş'ın ilk on biri.
Beşiktaş, Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşıyor.
otuz numara Ersin Destanoğlu, yirmi beş numara Gökhan Sazdağ, üç numara Gabriel Paulista, elli üç numara Emirhan, otuz dokuz numara Jurasek, dört numara Wilfred Ndidi, on numara Orkun Kökçü, on bir numara Cengiz Ünder ve on dokuz numara El Bilal.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor. Beşiktaş hücumda hareketleniyor. Ani bir kontratak şansı. İlk golü bulmak için harika bir şans yakaladı ama değerlendiremedi.
Ayağına çok büyük bir fırsat geldi ama değerlendiremedi.
Sıyrıldı ve fırsat yaratabilir.
Şutunu çekebilecek mi? Kaleci uzanıyor ve inanılmaz kurtarıyor. Ceza sahasının içine gönderildi. Kaleci bu tehlikeyi önlüyor. Ve kalecinin topa müdahalesi başarılı. Kamara. Melih Kabasakal. Aradan iyi bir pas gönderdi. Müthiş bir fırsat. Ve top hala oyunda. Ve bu kez golü atıyor. Kaleci harika kurtarmıştı ama geri dönen topa bu kez çok iyi vurdu.
Ve şimdi golü yeniden izliyoruz. Öncelikle ilk pozisyonda kalecinin hakkını teslim etmek lazım. Çünkü güzel bir kurtarış yapmış. Daha sonrasında biraz da şans rakibinden yana olunca topu ağlarında görüyor.
Gaziantep'in golü on numara Kasper Kozlowski.
Beşiktaş santrayı yapıyor ve oyun tekrar hareketleniyor. Bakalım geri dönebilecekler mi? Kaleyi düşündü ve bu topa geçit vermedi. Kamara.
Seyircilerimizin dikkatine. Güvenlik talimatlarına uymayanlar stadyumdan uzaklaştırılacaktır.
Bu topa yetişirse büyük tehlike. Ara pasında isabet var. Gol! Şimdi skorda denge var. Maç oldukça hareketli başladı.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla pozisyonun mimarı oluyor. Şanslarına offside de yok. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Beşiktaş'ın golü.
Şimdi durum bir bir. Kamara. Sabırlı bir biçimde pas yaparak doğru anı bekliyorlar.
Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor.
Ve kaleci kurtardı. Bir gol de atmasına izin vermedi.
Kaleci bu kez daha konsantre göründü.
Kornerden ceza sahasını ortaladı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şimdi vuruyor. Çok sert bir vuruş yaptı ama isabeti bulamadı.
Şutun şiddetinden çok isabeti önemli.
Çok derinde bekledikleri için rakibin baskısı yoğunlaşıyor. Nefis bir ara top gönderiyor. Hücum bölgesinde olası bir tehlike peşinde. Atağın başında rakip takım topu kapmayı başarıyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Müdahale başarılı ve top uzaklaştırıldı.
Kritik müdahale.
Kozlowski. Kozlowski. Gaziantep Futbol Kulübü topu kaybetti. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Arda Kızıldağ. Kamara. Kevin Rodriguez. Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. Güzel bir pas düşüncesi. Ve bu düdükle Tüpraş Stadyumunda ilk kırk beş dakika sona eriyor. Ve ikinci yarı başlıyor. Acaba Beşiktaş için kalan süre neler gösterecek? Ndidi.
Cerny. Cerny. Orkun Kökçü. Golü atarsa öne geçecekler. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor. Kozlowski. Alexandru Maxim. İyi bir ara pası düşüncesi. Gole giderken bir anlık hata yaptı ve top out'a çıktı.
İlginç bir pozisyon izledik. Kalede büyük tehlike atlattılar.
Emirhan. Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Mutlak bir fırsat. Ve ikinci golünü atıyor. Haklı olarak müthiş bir sevinç yaşıyor.
İşte bakın tekrarında gördüğümüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor. Takımının skorda öne geçtiği gol sonrasında teknik direktör de rahat bir nefes alıyor.
Durum iki bir oluyor.
Beşiktaş'ın golü.
Kozlowski. Kevin Rodriguez. Müdahalenin zamanlaması başarılı. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Emirhan. Havadan pas düşüncesi. Şimdi vurabilir mi? Şutunu çekebilir. Muhteşem bir kurtarış yaptı. Kafayı vuruyor ama kaleyi tutturamıyor. Başka opsiyonları değerlendirmeliydi. Müdahale yaparak topu dışarı gönderdi. Taç.
Arda Kızıldağ, Alexandru Maxim. Maçın normal süresinde son on beş dakikaya giriyoruz. İyi bir hücum fırsatıydı fakat rakip savunma topu kazandı.
Savunma son derece dikkatli davrandı ve topu almayı başardı.
Takım arkadaşlarından destek var. Bir gol geride olan Gaziantep Futbol Kulübü son dakikalarda skoru eşitlemek için at ve top ağlara gidiyor. Maçın son dakikaları oynanırken skoru eşitliyorlar.
Ve şimdi gol bir kez daha karşınızda. Kalecinin bu topa temas ettiğini görüyoruz ama bu topun ağlara gitmesine mani olamamış.
Gaziantep'in golü.
Ve bu golle durum yeniden berabere. Orkun Kökçü temiz bir müdahalede bulundu. Cerny, Gabriel Paulista, Ndidi. Beşiktaş topu kaptırıyor. Melih Kabasakal. Ve maça iki dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Gaziantep Futbol Kulübü top kaybı yapıyor. Ve hakem doksan dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Skorda denge var.